Ispanaklı yavan içli köfte için gerekli malzemeler: bir kilogram ıspanak, beş yüz gram yağsız dana kıyma, dört kase yarma, bir kase ince bulgur, beş adet kuru soğan, üç yemek kaşığı zeytinyağı, üç çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı kırmızı toz biber. Gürsel Hanım önceden yemeklik doğradığı soğanları tencereye koyuyor. Ocağımızın boşalan gözünde soğanlarımızı üç yemek kaşığı zeytinyağı ile kavuruyoruz. Köftemizin iç harcı için bir kilogram ıspanağı saplarıyla birlikte doğruyoruz. Tenceremizi ocağa koymuşken soğanlarımızı da karıştırıyoruz.
Evet, ben şimdi kıymayı çıkarıyorum Nursel'cim.
Ben ıspanağın üstüne suyu koyayım mı?
Birazcık koyalım.
Üzerine bir su bardağı kadar sıcak su döktüğümüz ıspanakları haşlanmaya bırakıyoruz.
beş yüz gram dana kıyması.
Peki.
Yağsız dana kıyması.
Pembeleşen soğanların üzerine beş yüz gram yağsız dana kıyma ekliyoruz.
Bunu böyle şimdi karıştıra karıştıra bu kıyma da kavrulacak.
Kıymamızı top top olmaması için devamlı karıştırarak soteliyoruz. İçli köftemizin kıyması kavruluyor, ıspanaklar da yumuşayana kadar haşlanıyor. Kıymamızı karıştırıp baharatlarla harmanlıyoruz. Suyu süzülen ıspanakları da soğuk sudan geçiriyoruz.
Sıkacağız bunları.
Sıkacağız.
Sıkacağız. Hiç suyu kalmayacak.
Evet. Hı hı. Evet, aynen öyle olacak.
İçli köfte harcımızı sulandırmaması için ıspanaklarımızı iyice sıkıp kıymayla buluşturuyoruz. Ispanakla birlikte renklenen içimizin yapımını tamamlıyoruz. Islattığımız yarma ve bulgur karışımını geniş bir yoğurma kabına boşaltıyoruz.
Hamurumuz kurudu ama Nursel'cim hiçbir sakıncası yok. Onu şimdi biraz suyla tekrar yumuşatacağız.
Yarma ve köftelik bulgur yoğruldukça toparlanıyor, hamur gibi bir kıvam alıyor.
Hamurumuzu yaptık. Tam kıvamına geldi Nursel'cim. Bunu böyle bir şöyle kenara topluyoruz. Nursel'cim biraz su alabilir miyim?
Kaseye su koyalım.
Kaseyle su alayım.
Hamurumuzu elimizle sıkarak yumurta büyüklüğünde bezelere ayırıyoruz. Nursel de köftelerimizin haşlanacağı suyu kaynamaya bırakıyor. Son hazırlıklar da yapılıyor, köftelerimizi içiyle buluşturma anı geliyor. Gürsel Hanım yılların tecrübesiyle köfteyi çanak gibi açıyor, içini dolduruyor.
Bunu böyle hafif hafif şöyle yapacağız. Birazcık elimizi sulandırıp. Tepsimizi biraz şöyle bir sulandıralım ki yapışmasın.
Köftelerimizi yapışmamaları için ıslak tepsiye diziyoruz. Yarma ve bulgurlu hamurumuzu elimizde çevirerek parmağımızın yardımıyla oyuyoruz.
Fokurdayan suyumuza bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz.
Köftemiz bitti. Haşlamaya koyacağız şimdi.
İçli köftelerimizi tek tek kaynar suyun içine atıyoruz. Ispanaklı yavan içli köftelerimizi servis tabağına diziyoruz.
Bunun üstüne isteyen tereyağı falan koyabilir dedik ama biz koymayı tercih etmedik.
Evet.
Orijinalinde yokmuş. Böyle de gayet güzel, sağlıklı gözüküyor.